Merhabalar, El Emeği Bir kanalıma hoş geldin. Bugün size güzel gök mavisi çok güzel bir model yazmayla karşınızdayım. Başlıyoruz örneğimize arkadaşlar. Şu şekil. Şuradan başlıyoruz. Tersten arkadaşlar. Tersten başlıyoruz. Şuradan. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şu düzüne çeviriyoruz. Düzüne çevirdikten sonra şuraya batırıyoruz. Batırdıktan sonra tekrar düzüne çeviriyoruz. Şuradan tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Şu şekil. Tekrar tığımızı üzerine alıyoruz. Şu şekil çekiyoruz. Tekrar şu şekil çekiyoruz. 3 tane de yaptık mı tekrar 5, 6 tane oldu. Şu şekil. Şu şekil tutuyoruz ipimizi. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya batırıyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya batırıyoruz. 5 zincir çektikten sonra şu şekil. Tekrar 10 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zincir kısmında biraz hızlı çekiyorum. Tekrar halka ipsiz taktık. Tekrar 10 zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar şu halka kısmına. Şu şekil. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bunun gibi yapıyoruz arkadaşlar. Tığımızın üstüne ip alıyoruz. Şu şekil yapıyoruz. Çekiyoruz. Şu şekil alıyoruz. Tekrar çekiyoruz. Tekrar ipimizi üstte tığ alıyoruz. Çekiyoruz. Tekrar şu şekil. Aynı şu dolgudan yapıyoruz arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Şimdi ipimizi şu şekil tutuyoruz. Şuradan bir sefer tek seferde çıkarıyoruz. Şuradan tutuyorsunuz. Tutunca çekip kendiliğinde şekil veriyor. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 şuraya. Tekrar 5 zincir çekiyoruz. Halkaya batırıyoruz. Çıkarıyoruz şu şekil.
Tekrar şuraya. Şu şekil bitti. Üstteki çiçeği göstereceğim size arkadaşlar. Düğüm yapıyoruz. Şu şekil şuradan. Şu iki yaprağı şu şekil çekiyoruz. Ortada iki tane 10 zincir çektiğimiz orta kısmını hemen batırıyor şu şekil. Şimdi 1 2 3 4 5. Tığımızın üstüne ip alıyoruz şu şekil. Şuradan hemen halkanın içine. Şu şekil. Tekrar 1 2 şu şekil. Tekrar 1 2 3 4 5. Şuraya 3 tane direk çekmiştik. 3 direği birden şu şekil alıyoruz. Tekrar 1 2 3 4 5. Şuraya. Tekrar aynı şekilde ipsiz şu karşıdaki 10 tane zincir çekmiş, onu hemen dibine. Tekrar 1 2 3 4 5. Tekrar tığımız üstte ip alıyoruz. Şu şekil. 1 direk, 2 direk. Şunun gibi yapıyoruz arkadaşlar. 3 direk. Tekrar 1 2 3 4 5. Tekrar şuraya. Tekrar 5 tane zincir çekiyoruz. Hemen şuraya. Şu şekil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, örneğimin sonuna geldim. Şu ikinci çiçeği yapmadım. Siz yaparsanız ben sonra yaparım. Aynı bu şekilde ben renk renk yapacağım. Siz de kendiniz evde renk renk yapabilirsiniz arkadaşlar. Modelim şu şekil oldu. Beğendiyseniz yorum kısmında yazarsınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.